8. ayet. Ev yulka ileyhi <clears throat> kenzun ev tekûnu lehu cennetun yekûlu minha ve kâlez zalimûne in tettebi'ûne illa raculen meshûrâ. Kelimeler ev veya yulka atar verir, ileyhi ona kenzun bir hazine, ev veya tekûnu olur, lehu onun cennetün cennet ağaçlı bahçe. <clears throat> Yekûlu yer, minha ondan. Ve kâle ve dedi, ez zalimûne zalimler, zulmedenler, in tettebi'ûne tabi oluyorsunuz, illa ancak sadece recülen adam, meshuren sihir yapılmış, büyülenmiş <clears throat> veya ona bir hazine atılsaydı, yani gökten Allah tarafından bir hazine atılsaydı, yani verilseydi, veya ondan, yani o bahçeden, bahçenin ürünlerinden yiyeceği bir bahçesi olsaydı ve zalimler, siz ancak sihir yapılmış, büyülenmiş bir adama tabi oluyorsunuz dediler. Siz ancak sadece sihir yapılmış, büyülenmiş bir adama tabi oluyorsunuz dediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> kendisine tabi olmasını istediği zaman Mekke halkının ileri gelenlerinden birkaç kişi ona dediler ki, şu ayı görüyor musun? Evet. Onu ikiye bölebilirsen o zaman biz sana tabi oluruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ben ayı ikiye bölemem. Ama Rabbimden talepte bulunurum. Eğer Allah Teala dilerse o mutlaka ayı ikiye böler. Ama o zaman bana tabi olacağınıza söz veriyor musunuz? Onlar dediler ki söz veriyoruz. Herkesin içinde bu olay gerçekleşti. Sonra mı? Sonra Allah Teala ayı fethetti.
Ayı fethetti, Allah ayı ikiye böldü. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara dedi ki, işte gördüğünüz gibi ay ikiye bölünmüş durumda. Hadi bakalım şimdi tabi olun. Onlar da dediler ki, bu ancak bir sihirdir dediler, bir büyüdür dediler. Bu senin yaptığın şey <clears throat> ancak bir sihirdir, bir büyüdür dediler. <clears throat> Sevgili öğrenciler, izleyenler, dinleyenler, sevgili kardeşlerim, her devirde bu böyle olmuştur. <clears throat> Peygamberlerden, Resullerden hep fizik ötesi bir şeyler istenmiştir. Bir mucize göstermesini, fizik ötesi bir şeyler göstermesini istemişlerdir. Ve eğer Allah-u Teala onlara fizik ötesi bir şey nasip ederse, ki bu mümkündür, her devirde Allah-u Teala bunu yapabilir. Bu gerçekleştiği anda hemen aynı şey söylenmiştir. Bu bir sihirdir, bu bir büyüdür. Yani keramet gösterilse de, yani peygamberler söz konusuysa, nebiler söz konusuysa, mucize gösterilse de, Allah onlara mucize gösterse de netice değişmiyor. İnsanlar Allah'ın Resullerine, ister Nebi Resul olsun, ister Veli Resul, Evliya Resul olsun, o Resullere insanlar tabi olmuyorlar. Arkasında biliyorsunuz ki şeytan var. Allah Teala <clears throat> Nur Suresinin 21. Ayet-i kerimesinde şeytanın adımlarına tabi olmayın diyor. Kim şeytanın adımlarına tabi olursa onlar münkerle ve fuhuşla emrolunurlar. İşte şeytan bütün o insanlara münkerle ve fuhuşla emrediyor ve Allah'ın Resulünü kabul etmemeleri için elinden gelen her şeyi tatbik sahasına koyuyor. Her zaman böyle olur. Allah-u Teala'nın Resulleri Allah'ın kendilerine emrettiği şeyi neşre başlayınca, açıklamaya başlayınca karşılarında mutlaka düşman bir kitle oluşur. Çünkü onlar şeytan tarafından devamlı münkerle emredilmektedir. Ona karşı çıkmakla emredilmektedir.
Peki herkes için mi geçerli? Herkes için geçerli. Ne zaman bir insan şeytanın münker ve fuhuşla emretmesinden kurtulabilir? Ne zaman Allah'a ulaşmayı dilerse. <clears throat> Zümer Suresinin 17. Ayet-i kerimesi bu hususu söylüyor. وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ اَنْ يَعْبُدُوهَا وَاَنَابُوا اِلَى اللّٰهِ لَهُمُ الْبُشْرَى فَبَشِّرْ عِبَادِ. Diyor ki Allah Teala onlar şeytana kul olmaktan kurtuldular. İnsan ve cin şeytanlara, tağuta kul olmaktan kurtuldular çünkü Allah'a ulaşmayı dilediler diyor. Allah'a ulaşmayı dileyen herkesin tağuttan kurtulması kesindir. Çünkü Allah'ın ilahi iradesi devreye girer ve şeytanla o kişinin alakasını otomatik olarak keser. O noktadan sonra onlar münkerle ve fuhuşla emredilemezler. Çünkü artık şeytanın kulu değillerdir, Allah'ın kuludurlar. Ayet şöyle devam ediyor. Onlara müjdeler vardır. Kullarımı müjdeler. Yani bütün sahabenin önce şeytanın kulu oldukları ifade ediliyor. Sonra da Allah'ın kulu oldukları ifade ediliyor. Sadece ondan Allah'a ulaşmayı dileyenler şeytanın münker ve fuhuşundan, fuhuşla emretmesinden kurtuluyorlar. O zaman öyle bir düşüncenin de sahibi olmuyorlar. Bu bir sihirdir gibi bir düşüncenin sahibi olmuyorlar ve Resul'ün tarafında oluyorlar.